olsun buradan.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Bütün şehitlerimize yedi yüz yirmi dokuz gündür rakamları gerçek olmayan, bize gelen rakamlara göre altmış beş bini geçen kadınlar, çocuklar, yaşlılar, masum insanları kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Onları şefaatçi olarak bekliyoruz inşallah. Aziz kardeşlerim, Filistin davası artık Filistinlerin davası olmaktan çıkmıştır. Artık Müslüman ülkelerin davası olmaktan da çıkmıştır. Filistin davası bir insanlık davasıdır. Gazze bir insanlık meselesidir bundan sonra. Onun için insanlığın koalisyonu olan yeryüzünün her köşesinden Filistin diye haykıran bütün mazlumlara buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Onlarla dayanışmamızı daha da güçlendireceğiz inşallah. Ama bu toprakların ayrı bir sorumluluğu var. Bu ülkenin ayrı bir sorumluluğu var. Biz duymasak da, görmesek de, uzak kalsak da onlar bizi görüyor. Onlar bizi biliyor ve bu topraklara gözünü açmış bekliyor.
Yeryüzü bizim, Kudüs bizimdir. Yeryüzü bizim, Kudüs bizimdir.
Bakınız, iki bin on yedi yılında bu şehirde, bu kutlu şehirde bir Filistin konferansı düzenledik. Filistinli bir kardeşimiz, bir hanımefendi aktivist bize mektup gönderdi. Yıl iki bin on yedi. Mektubun özeti şu, bize sesleniyor. Ey Türkiye, atalarınızın bu topraklardan gidişinden tam yüz yıl geçti. Yüz yıldır bu topraklarda Filistin'de kan, gözyaşı, zulüm, işgal devam etti. Biz Kudüs'ü, Aksa'yı mahzun bıraktınız. As Aksa mahzun, Filistinliler mahzun. Ne zaman geleceksiniz diye bize soruyor. Dolayısıyla yolumuz açık olsun inşallah. Yürüyüşümüz Kudüs, Aksa ve inşallah Gazze olsun. Yürüyüşümüze Rabbim güç kuvvet versin. Nasıl ki bin dokuz yüz doksan üçte Merhum Ali İzzet Begoviç şöyle seslenmişti. Ey Türkiye! Ya gelin Bosna'yı kurtarın, ya alın Bosna'yı kurtarın. Çünkü bunun esasında, bunun temelinde siz varsınız. Nasıl ki Boşnaklar gözlerini buraya dikmiş, buradan bir şey beklemişse, Gazze halkı bize bakıyor, bu meydanlara bakıyor. Onlar masum, onlar kırgın ama onlar onurlu, haysiyetli bir direniş gösteriyor. Direnişe selam olsun buradan. Değerli dostlar,
Yaşasın Filistin mücadelemiz! Yaşasın Filistin mücadelemiz!
Filistin'e destek platformu olarak aylardır çeşitli zamanlarda, çeşitli meydanlarda buluştuk. Gücümüzü birleştirdik, gönüllerimizi birleştirdik. Katillere karşı dur demek için meydanları doldurduk. Allah sizlerden razı olsun. Bu meydana anlam verdiğiniz gibi Gazze mücadelemize de destek oldunuz. O mücadelenin yanında oldunuz. İyi ki buradasınız. Allah sizden razı olsun. Değerli dostlar, Filistin sadece ülkemizin değil, insanlığın sorunu olduğunu ifade ettik. Filistin konusunda artık bütün dünyada ortak bir anlayış gerçekleşti. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bu mücadeleyi bu meydanlardan daha büyük meydanlara taşıyacağız. Sumud filosu tarihi bir adımı yeniden daha ileriye taşıdı. Sumud filosunda yer alan bütün aktivistlere buradan selam olsun. Teşekkür ediyoruz. Onlar ablukayı kırdılar. Onlar İsrail'in katillerin korkusu oldular. O kahramanlara selam olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
iki bin on otuz bir Mayıs Türkiye'den yola çıkan Mavi Marmara'da kahramanca yol alan ve katillerin saldırısıyla şehit olan Mavi Marmara şehitlerine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlarla beraber kalbimiz, yüreğimiz çarpmaktadır. Eğer Sumud filosu Gazze'nin karasularına girmişse Mavi Marmara'nın bereketi, Mavi Marmara'nın öncülüğü yatmaktadır. Onun için Mavi Marmara'yı unutmayacağız. Sumud filosunda yer alan dünyanın elli ülkesinden bulunan bütün aktivistlere teşekkür ediyoruz bu meydanda. Sadece teşekkürle değil, özgürlük filomuz yola çıktı. Özgürlük filosuna da desteğimizi devam ettirelim. Kalplerimiz, gönüllerimiz, dillerimiz onlara dua etsin. Çünkü Sumut'un açtığı yoldan özgürlük filomuz inşallah Gazze'li kardeşlerimizle buluşacak.
Gazze, Gazze halkı yalnız değildir.
Kucaklaşma zamanı.
Gazze halkı yalnız değildir.
Değerli dostlar, özgürlük filosunun yola çıkması katilleri korkutmaya başladı. Özgürlük filosunun Gazze'ye yaklaşması bunların cehennemi olacak inşallah. Onun için özgürlük filosunda ülkemizden, milletvekillerimizden, sivil toplum örgütlerimizden çok sayıda kardeşimiz var. Onlarla birlikte inşallah özgürlük filosu yeni bir yol açacak. Gazze'ye ulaşacak, Gazze'lilerle buluşacağız inşallah.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Değerli dostlarım, sorumluluklarımız büyük, beklentiler çok. Dünyanın neresine gidersek gidelim, bu topraklara, bu millete bakıyorlar. Ne yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız? Yapın. O nedenle bütün dünyanın, bütün insanlığın ayağa kalktığı bir dönemde bizler liderlik yapmalıyız, öncülük yapmalıyız. Özellikle Gazze'deki katliamların, Gazze'deki soykırımın ve bunun müsebbipleri katil Netanyahu başta olmak üzere bunların Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanıp hüküm giyip cezaevine gitmesini istiyoruz. Bunlardan uluslararası toplumun hesap sormasını istiyoruz. Kim uluslararası toplum? Maalesef Birleşmiş Milletler, Güvenlik Konseyi, A B D Emperyalist Güç, Avrupa Birliği, Arap Birliği, İslam İşbirliği Teşkilatı vesaire vesaire. Ne yazık ki sadece birlikler, sadece bu konuda konuşanlarla işimiz olamaz. Biz milletle beraber, halkımızla beraber Filistin davasını omuzlamamız gerekiyor. Hükümetimizin, devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın mücadelesini destekliyoruz. Daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlası, daha fazlasını istiyoruz. Çünkü kan devam ediyor. Gözyaşı devam ediyor. yirmi dört saat içinde altmış üç kardeşimizi kaybettik. Çocuklar, kadınlar, masum insanlar. Bu alçaklar, bu katil sürüleri Kassam Tugaylarının karşısında yenildiler. İsrail Gazze'de yenildi. Askeri olarak yenildi. Ama onların gücü masumlara yetiyor. Masumlara ele çıkan eller, kalkan eller kırılacak ve inşallah Gazze özgürlüğe kavuşacak. Bunun için mücadeleye, bunun için devam edeceğiz. Sizlerden destek ve katkı istiyoruz. Başkasına havale etmeyeceğiz. Başkasına bakmayacağız. Biz varız diyeceğiz ve inşallah yürüyeceğiz. Bakınız, Sumud filosunun nelere kadir olduğunu gördük. Katil Trump ve onun yandaşçısı katil Netanyahu sözde bir barış planı çıkardılar. Değerli dostlar, aziz İstanbullular, bu barış planı falan değil. Bu olsa olsa bir ateşkes planı olabilir. Hamas'ın, Filistinlerin olmadığı bir plan bizim için yok hükmündedir. Onun için bu plan üzerinde dikkat edin. Bu planla ilgili detaylar ortada yok. O nedenle Gazze'nin, Filistin'in direnişini kıracak, Siyonistleri alan açacak bir planı asla bu ülke kabul etmez. Biz de etmeyeceğiz.
Siyonist katiller hesap verecek.
Siyonist katiller hesap verecek.
Değerli İstanbullular, bu plan içerisinde yer alan Uluslararası Filistin Kurulu bir kurul var. Bu kurulun başkanlığını düşünülen katil Trump, Iraklı Müslümanların kanları elinde olan Tony Blair. Buna asla izin vermemek gerekiyor. Bu katiller, bu hainler, bu Siyonizmin kuklalarına asla Filistinlere temsil hakkı verilmemelidir. Bunlar konusunda bizlere büyük sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluğun farkında olacağız.
Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık. Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık.
Bundan sonra devletimizin, uluslararası kuruluşların atacağı adımlar elbette önemli. Ancak değerli dostlar, yeni bir dünya kuruluyor. Bu yeni dünya devletlerin, ülkelerin, yöneticilerinin ne söylediğine bakmadan, nasıl davrandığına bakmadan halklar ayağa kalktı. Bu ülke dahil yeryüzünün bütün mazlumları bugün bir aradalar. Onun için biz inanıyoruz ki özgürlük filosu Gazze'ye ulaşınca, yeryüzünün bütün mazlumları ayağa kalkınca bu katiller sürüsü kaçacak yer arayacaklar. İnanın bu böyle.
Her yer Gazze, her yer direniş. Her yer Gazze, her yer direniş.
Direnişimiz, mücadelemiz, geleceğe ait hayallerimizden vazgeçmeden, asla bu hainlere teslim olmadan Gazze'nin özgürlüğü, Filistin'in özgürlüğü, Aksa'nın özgürlüğü için mücadeleye var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Allah sizden razı olsun.
Tekbir! Tekbir!
Yolumuz, yolumuz açık olsun.
Tekbir!
İnşallah.
Bir gün Rabbim bize nasip eder. Aksa'da birlikte cuma namazı kılıp Gazze'deki kardeşlerimize kucaklaştığımız özgür Filistin, özgür özellikle Filistinli kardeşlerimiz için dayanışmamızı pekiştirelim.
Nehirden denize özgür Filistin!
Bakınız,
Nehirden denize özgür Filistin!
yüz yıldır Siyonistlerin ve onun yandaşlarının Filistin'e ve Gazze'ye yaşattıklarını unutmayacağız. Bağımsız ve özgür, birleşik bir Filistin devleti kurulana kadar başkenti Kudüs olmak şekilde özgür ve Filistin devleti kuruluncaya kadar onlarla beraber olmaya var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Allah sizden razı olsun.
Her yer Gazze, her yer direniş! Her yer Gazze, her yer direniş!
Bu toplantıdan önce Gazze'deki direnişçi kardeşlerimizden size özellikle selam getirdik. Onlar diyorlar ki biz kaybetmedik ama insanlık kaybediyor. Biz direnişe devam ediyoruz. Siyonistleri yendik. Gazze'ye sahip çıktık. Tek derdimiz var. Masum çocuklar, kadınlar, yaşlılar öldürülmesin. Onları size emanet ediyoruz diyorlar. Emanete sahip çıkmaya var mıyız? Var mıyız? Bu katiller sürüsünden uluslararası mahkemeler nezdinde hesap sorulacak güne kadar mücadeleye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, yolunuz ve yolumuz açık olsun. Rabbim yolumuzu aydınlatsın. Rabbim bizi Kudüs, Aksa, Filistin, Gazze'ye duyarlılığımızdan ayırmasın inşallah. Hepimizi.
Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık! Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık!
Türkiye'nin en geniş kapsamlı sivil toplum kuruluşu olan Filistin'e Destek Platformu adına sizleri bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun.
Bayraklarımızı kaldıralım, bayraklarımızı sallayalım.
İşte bu coşkuyla, işte bu güzel tabloyla bayraklarımızı indirmiyoruz. Daha coşkulu bir şekilde kaldırıyoruz. Kardeşlerim, vicdan gemisindeki yiğitler bizleri izliyorlar. Bizleri takip ediyorlar. Haydi yürekten bir selam gönderelim onlara. Yaşasın Filistin direnişimiz! Yaşasın Filistin direnişimiz! Yaşasın Filistin direnişimiz! İnşallah bu direniş yaşayacak. Bayrakları indirmiyoruz. Bu coşkuyu kesmiyoruz. Şimdi aramızda çok kıymetli bir abimiz var. altı yüz doksan gündür Filistin'deydi. Neler yaşandığını, Gazze'de neler olduğunu Gazze'nin ortasında yaşayarak gördü. Şimdi sözü onlara, ona veriyorum. Sayın değerli hocam Enver Atallah aramızda. Gelin onu da bir selamlayalım. Bayrakları kaldıralım. Tekbir!
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gazze halkının selamlarını kalbimizin derinliklerinden sizlere iletiyorum. Gazze'den sizlere selam olsun. Gazze'den İstanbul'a selam olsun. Gazze'den Ankara'ya selam olsun. Gazze'den Konya'ya selam olsun. Gazze'den Diyarbakır'a selam olsun. Gazze'den Trabzon'a selam olsun. Gazze'den Türkiye'ye selam olsun. Gazze'den sizlere tek tek hanımlar, çocuklar, beylere selam olsun.
Bayraklarımızı kaldıralım. Kardeşlerimiz bütün coşkumuzu görsün.
Ben Gazze olarak Türkiye'de okumuş olan birisiyim. yirmi dokuz senedir Gazze'de yaşadım. doksan altıdan sonra hep Gazze ve Filistin ve Türkiye arasındaki ilişkilerimizi, ilişkilerimizi, e, kardeşlerimizi güçlendirmek için hep bitirmeye çalıştım. Allah'ın izniyle müminler kardeşler her zaman olacaktır.
Gazze halkı yalnız değildir. Gazze halkı yalnız değildir.
Birinci gerçek, bu savaş Hamas ile İsrail arasında değildir. Bu savaş hak batıl savaşıdır. İkinci gerçek, bu Filistin meselesi değil. Bu yine de hak batıl meselesidir. Bu din meselesidir. Müslümanların meselesidir. Müslümanların davasıdır. Bunun için biz Filistinli olarak ve Gazze'li olarak sadece Gazze'yi değil, Filistin'i değil, Mescid-i Aksa'yı değil, ümmetin bunu savunuyoruz ve bu anlamda her şey için bedeli ödedik ve ödemeye hazırız Allah'ın izniyle.
Yeryüzü bizim, Kudüs bizimdir. Bizimdir. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Gazze Siyonistlerin hedefi değildir. Siyonistlerin hedefi Büyük İsrail kurmaktır. Ne demek? Demek Filistin tamamıyla, Ürdün tamamıyla, Lübnan tamamıyla.